Anne her zamanki gibi yemeklerin harika olmuş. Bayıldım. Tek kelimeyle süper olmuş anne. Ay harika. Bir tabak daha alabilir miyim anneciğim? Tabii ki kızım. Ben getireyim sana. Ya da vazgeçtim, getirme. Anne senden bir şey isteyeceğim. Ne olur kabul et. Ne olur. Hayırdır kızım, ne oldu, ne isteyeceksin? Şey yapabilir miyiz? Beni pisiciklere götürür müsün? Bak orada çok güzel bir tane pijama partisi düzenleyeceklermiş bugün. Hopli ve Sina da gidiyor. Ne olur anne, ne olur lütfen gidelim, lütfen. Lütfen götür beni. Bu gece onlarda kalayım anne, ne olur. İyi peki madem bu gece kalabilirsin. Anne çok teşekkür ederim anne, anne, anne. Çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Tamam kızım, beni boğacaksın. <coughs> Pardon, özür dilerim. <laughs> Ben yerime geçeyim. Az kalsın boğuluyordum. Senin gidi şey. Tamam, ben şimdi çantamı hazırlayayım. Saat kaç anne? 8:30 sanırım. Oley, eğlenebileceğiz. Yaşasın. Ama bir şartla gidebilirsin. Şartın neymiş? Kudurmayacaksın. Kudurursan gelir seni alırım. Tamam, kudurmam anne. Tamam, ben sana çantanı getireyim. Yaşasın. Çok mutluyum, pisiciklere gidiyoruz. Orada Hopli ve Sina da olacak. Çok mutluyum. Oley oley oley. Yaşasın. Kızım geldim, sana şöyle bir tane çanta getirdim. Şu çantayı getirdim. Bu çantayla git, suluğunu falan her şeyini koydum. Böyle pijama takımlarını da koydum. Tamam, ben sana vereyim. Sen gidersin artık. Hadi bak saat 8:30 git. Ama bak kudurmayacaksın. Söz ver. Söz mü? Ay anne, anaokulu çocukları gibisin. Söz veriyorum, tamam. Alabilir miyim artık çantayı? Hı, veriyorum. Gözüm üstünde. Anne tamam ya, ne gözüm üstünde diyorsun? Kuduracağımı mı zannediyorsun? Tamam, ben artık evden çıkayım. Bay bay, görüşürüz. Sana bol şans. Bol şans derken. Ay anne anla işte. Ben çıktım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kızlar, tek yapmamız gereken şey eğlenmek olacak. Sakın kendinizi üzmeyin. Aynen öyle. Bence de Sinan. Hopli de birazdan gelir zaten. Bekliyorum, bekliyorum. Gelmiyor ama. Neyse. Birazdan gelir. Lila'yı bekliyorum ama hala gelmiyor. Saat kaç oldu?
Belki şimdi gelebilir. Hemen meraklanma, sabırlı ol. Birazdan gelecektir. İyi peki, bekleyeceğiz artık. Allah, düştüm. Ay ben çok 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 sıkıldım. O gelene kadar biraz uzanacağım şöyle. O gelince eğlence yapacağız. Şimdi ne bileyim öyle uzanmak istedi canım. Sen uzan, biz bekleyeceğiz onu. Öyle değil mi? Haklısın Sina. Kızlar, meyve suyu getirmemi ister misiniz? Gerek yok Erna teyze. Biz şimdi Lila'yı bekliyoruz. O da birazdan gelecektir. Siz bilirsiniz, ben gideyim o zaman. Kaç saat oldu daha gelmiyor. Oh, çok sıkıldım. Ne? Kapı çaldı. Kesin o gelmiştir. Ben kapıya bakayım. Ben geldim. Bir de bakın kimi getirdim. Ben geldim. Çantamı şu koridora asmıştım. Ay arkadaşlar, çok özür dilerim. Sizi biraz beklettim. Çok üzgünüm. Parti başlamış mıydı? Hayır yok, daha başlamadı. Biz de seni bekliyorduk tam. İşte şimdi başlayabilir. <laughs> İlk olarak yastık savaşı. Ben kabul ediyorum. Ben de ediyorum. Ben de kabul ediyorum. Beni yenemeyeceksiniz kızlar. Ha ha ha. Beni yenemeyeceksiniz. Yastık savaşında çok ustayımdır. O zaman hadi başlasın. Ups, pardon. Affedersiniz. O zaman Sina, Hopley ve Golden ayrı ayrı, hepimiz tek olalım bence. Herkes yastıklarını alsın. Başla. Herkes kaçsın. Ben gidiyorum. Ben de kaçtım. Beni yenemeyeceksiniz. Yorganın altına girmeliyim. Beni görmezler. Yastığımı da almam lazım. Sandalyenin arkasından beni kesinlikle görmeyecekler. Saklanmalıyım. Yastığım, dur. Masanın arkasından beni hayatta göremezler diye düşünüyorum. Ha ha ha. Oyun hamuru kutusu gibi bir şeyin arkasına saklandım. Bu da ne? Ha, dur, birini gördüm. Sanırım vurabileceğim. Ha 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 ha. Hopli'yi gördüm. Hopli orada, ona atış yapmalıyım. 1, 2, 3. Allah.
Hey, beni kim vurdu? Ben seni vurdum. Ha ha ha. Oyundan çıktın. Ya tamam, ben de sizi izlerim. Ha ha ha. 5 puan kazandım. Ah, orada Lila'yı gördüm. Atış yapmalıyım. İşte burada. Yastığım. 1, 2. Aa, bir dakika. Üstüme düştü. 1, 2 ve... Aa, beni kim vurdu? Hey! Hey! Ha ha ha, seni ben vurdum. Ne demişler? Gülme komşuna gelir başına. Sen de çıktın. 5 puan kazandım. Ha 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 ha. Şuraya geçeyim. Evet, son iki yarışmacı. Acaba hangisi kazanacak? Hopli Grazer mı? Yoksa Lila mı? Ve bekliyoruz sayın seyirciler. Ha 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 ha.